Öncelikle bayramınızı şimdiden kutlarım. Sağlıklı günlerde geçirirsiniz umarım. Ekonomide korkunç tablo. Bayram öncesi bunu söylemek istedim. Yani öyle böyle değil, şakası yok. Nurettin Nebati'nin laf kalabalığını çok ciddiye almayın. Bilmiyorlar, çaresizce konuşuyorlar. Ve şu iddiamı da söyleyeyim. Nurettin Nebati Temmuz ayını çıkaramaz arkadaşlar. İki bayram arası Nurettin Nebati gider. Onu söyleyeyim. Nurettin Nebati'nin maksimum 1,5 ayı var. Bunun da altını çizmiş olayım. Şimdi bir iki konuya değinmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Korkunç bir iddia ortaya atıldı dün akşam. Eğer doğruysa, bakın bunu yapanlar vatana ihanetle yargılanır. Ben size söyleyeyim vakti geldiğinde. Ya iddia korkunç arkadaşlar. Öyle böyle değil. İddia şu. Hazine Bakanlığı, Merkez Bankası öyle bir şeye hazırlanıyormuş ki doğruysa yurt dışından yabancılara %4 gibi, 3,5-4 gibi, 5 gibi faizlerle dolar alacak. Yerine de karşılığında da kendisine faiz vermekle kalmayıp TL verecekmiş arkadaşlar. Ve aldığı tutar kadar. Ve diyor ki Merkez Bankası, devlet, gel arkadaş sen bize 10 milyar dolar getir. Biz sana 150 milyar lira verelim. Sen bu 150 milyar lirayı Türkiye'de devlet tahviline yatır. %20 faiz, %25 faizi al, onu bir harca. Sonra günü geldiğinde gel, 2 sene sonra dolarlarını biz sana verelim, üzerine de %8 faiz verelim ilaveten. Sonra da sen sağ ben selamet. Ya bu korkunç bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey akla ziyan. Yaparlar mı? Evet yaparlar. Niye? Çaresizler. Deniz bitti. Size birazdan korkunç rakamları söyleyeceğim. Anlatmaya devam edeceğim. Ya bu olası bir şey değil. Yaparlar mı? Yaparlar ama söyleyeyim. Bakın çok basit. Sana diyor ki sen bana 10 milyar dolar getir. 150 milyar lira. Ben sana TL vereyim. Sen bu TL'yi 2 yıl boyunca çalıştır. %25'erden %50 faiz al. Yani ben sana 150 milyar TL vereceğim. Sen buradan 75 milyar TL kazan. Tamam, cepte. Sonra da gel bana verdiğin dolarları, 10 milyar doları geri al.
Ben sana %8 daha faiz vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Ya çok komik. Olası ya olacak iş değil. Akla ziyan. Şimdi bu rakamları söyledik. Neden bunu yapıyorlar? Neden buna mecbur kaldılar? Neden çaresiz kaldılar? Laf kalabalığı yapıyorlar. Bilmiyorlar arkadaşlar. Bakın korkunç rakamları size söyleyeceğim. İhracat palavrası patladı. İhracatta rekor palavrası. İhracat yapıyoruz, rekor kırıyoruz, yan yatıyoruz, çamura batıyoruz, kıldı, tüydü, yündü, yapağıydı. Arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart ayında 20 milyar ihracat, 30 milyar ithalat yapmışız. Yani her ay ortalama 8 milyar lira dolar açık var. Yani 22 milyar dolar, 3 tanesi galiba. 22'ye 30, 22'ye 30, 22'ye 30. Hani rekor kırıyordunuz? Defaatle söyledim. İhracattaki artışa aldanmayın. Bu yanlış hesap. İhracatın artmasının tek sebebi var. Ekonominin iyi olması değil. Emtia fiyatlarının ikiye katlanması. Türkiye'de geçen yıl 10 euroya mal olan bir malzemenin 15 euroya mal oluyor olmasından, maliyet artışından kaynaklı artıştır. Kendinizi kandırmayın dedim dedim ve geldik oraya. Nisan ayı da aynı gelecek arkadaşlar. En az 7 milyar 8 milyar dolar cari açık gelecek. Yani 22 milyar dolarlık ihraç ediyoruz. 30 milyar dolarlık ithalat yapıyoruz. Her ay 8 milyar dolar eksiye düşüyoruz. Yani bu demektir ki dolar kara borsaya düşecek arkadaşlar. Ya dolar yükselecek falan laflarını geçin artık. Dolar ya öyle böyle değil. Biz Ağustos ayında minik bir kriz yaşayacağız. Dolar 22 lira çıkacak. Ama biz Şubat ayında, 2023'ün Şubat'ında Nurettin Nebati'nin düzeleceğiz, öyle olacak, böyle olacak dediği tarihte batıyoruz arkadaşlar. Bakın ciddiyetle söylüyorum. Dikkatlice rakamlara bakın. Şimdi birkaç rakam daha vereceğim. Doların 22'yi geçeceği netleşti. Bu nedenle şu anda hali hazırda 700 milyar liraya ulaşmış olan kur korumalı hesap Türkiye'ye maliyeti 400 milyara yakın para olacak kıymetli arkadaşlar. Başka bir hesaba geçiyoruz şimdi. Elektrik fiyatları biliyorsunuz 1.9 lira gibi bir maliyet açıkladı devlet. Ama bunun ertesi günü doğalgaz fiyatlarına %50 zam yaptılar. Dolayısıyla da elektrik üretim maliyetleri bu %50'lik zam 3'te 1 olarak yansır, 2.30 liraya çıktı.
Ve zam yağmuru devam edecek. Ağustos ayında doğalgaz fiyatlarına yeniden zamlar gelecek. Elektrik üretim maliyetleri artacak. Artı dolar şimdi önümüzdeki hafta bayram sonrası 15.70'lere çıkacak. Ağustos sonrası da 22'lere çıkacağından elektrik üretim maliyetleri 3 liraya çıkacak arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu elektrik üretim maliyetlerinde bir sihirbazlık, şaklabanlık yaptılar. Devlet toptan bu şirketlere bu elektriği satıyor. Şirketler de bir su kurnazlığı yaptılar şimdi. Kendilerini toptancı, alta bir bayi daha yaptılar. Dağıtıcılar yaptılar. Burada bir özellik var arkadaşlar. Şimdi bu elektrik toptan fiyatlarının üzerine gelecek maliyetleri söyleyeceğim size. Kayıp kaçak maliyeti, açma kapama, altyapı maliyeti. Bir de bu toptancı şirketlerin karşılama ve yurt dışı misafirleri işte ağırlama giderleri adı altında yani işte dansöz masrafları, pantolon, gömlekten dona kadar bütün ailenin giderlerini buraya yazıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla da bu 3 liraya çıkacak olan elektrik toptan fiyatlarının satış fiyatı minimum 5,5 lira olacak. Olmak zorunda. Dağıtım giderlerinden dolayı. Personel masrafları da artacaktır Ağustos gibi. Şimdi dikkatli olun, hazır olun korkunç rakama. Arkadaşlar 1 Ağustos'tan sonra elektriğe ciddi bir zam daha gelecek. Ancak zamma rağmen devletin sübvanse edeceği rakam, bakın artışa rağmen, artış yapsa bile devletin şirketlere aktaracağı rakam en az, bakın minimum 400 milyar lira. Bakın dikkatli olun. 3 liraya çıkmış elektrik toplam fiyatının üzerine 3 lira daha koymanız lazım. 6 liraya satılması lazım. Şu anda 1.96 liraya satılan, zararına satılan, evlere bırakılan elektriği 5 lira yapamazsınız. Ama 3 lira yapılmak zorunda. %80 ila %100 arasında bir zam daha gelecek elektrik fiyatlarına. 4 liraya, 3,5 liralara çıkacak. Ama buna rağmen, gelen zamlara rağmen en az 400 milyar lira bu şirketleri sübvanse etmek zorundalar arkadaşlar. Şirketlere aktarılacak. Şimdi 400 kur korumalıdan 400 milyar lira da buradan geldi, 800 milyar lira. Bir başka bir açığımız daha var. Biliyorsunuz bu bütçeyi yaparken arkadaşlar 200 milyar dolara denk gelen bir bütçe çıkarmışlardı. Ama meclisten çıkarana kadar doların artmasıyla bu bütçe 120 milyarlara düştü, dolarlara. Yani şöyle düşünün, askeriyenin karavanası için ya da başka bir yer için domatesin fiyatını 5 liradan hesaplayarak bütçe ayırdılar arkadaşlar. Domates örnek, elektrik fiyatlarını işte 1 lira 30 kuruşa göre hesapladılar veya başka bir hesap. Ya da TSK'ya bütçe ayırırken merminin fiyatını 30 kuruşa ya da işte 1 liraya göre verdiler. Ama bu 1 liralık fiyat 3 liraya çıktı. Domates 20 liraya çıktı. Yani Ağustos ayından itibaren devletin bakanlıklara ayırdığı bütçeler bitecek arkadaşlar. Biz helikopter kaldıramayız, mermi alamayız. İmamlar namaz kıldırmaz, camiye gitmez. Öğretmenler okullara gidemez, emekli maaşları ödenemez noktaya gelir Ağustos ayından itibaren. Dolayısıyla buraya da bizim en az 500 milyar liralık bir katkı koymamız lazım. Bütçe eklememiz lazım. İte kaka idare edebilmesi için. Belediyelere para aktarılamaz. Müteahhitlerin paraları ödenemez arkadaşlar. Bakın yılın son döneminde, son çeyreğinde devlette iş yapanların yollara dökülme ihtimali vardır. Şimdiye kadar tamam peşkeş çekildi, yediler içtiler ama bundan sonra para verilemez. Arkadaşlar müteahhitler de ayaklanabilir. Ben size söyleyeyim. O 5 müteahhitin dışında kalanlar şu an elektrikle sübvanse edilenler de ayaklanabilirler. Çünkü para alamayacaklar. Dolayısıyla korkunç bir tablo var. Yani 1.2 trilyon liralık açık. Bir de bütçe yaparken zaten 300 milyar liralık açık öngörmüşlerdi arkadaşlar. Bunu şimdi köprülerin yükselen maliyetleri vesaireyi de eklerseniz abartmadan söylüyorum, rakam daha yüksek aslında. Ama bizim bir ocağa sapasağlam girebilmemiz için Tayyip Erdoğan'a tamı tamına 100 milyar dolar para lazım arkadaşlar. Yani 1.5 trilyon Türk lirası ihtiyaç var. Bir 100 milyar dolar para gelmesi lazım ki devlet yürüyebilsin. Bu parayı borç olarak alamazlar. Mümkün değil. 8-10 milyarı bile alırken zorlanıyorlar. İki seçenek var. IMF'ye gitmek ve para basmak. Hatta bu iki seçenek ikisi bir arada aslında hem IMF'ye gidip hem de yarısını para basarak devalüe ederek Türk lirasını İşi kurtarmaya çalışacaklardır. Bu da demektir ki dolar yeni yıla Ocak-Şubat aylarına 35-40 lira bandında girebilir arkadaşlar. 1'e 2'lik, 1'e 3'lük bir devalüasyon söz konusu bekliyorum. Ağustos ayında kriz, Ocak-Şubat aylarında da neredeyse batma noktasına geliriz. Nurettin Nebati'nin dediği tarihlerde biz enflasyon düşecek dediği tarihlerde %200'lük bir enflasyonla burun buruna geleceğiz arkadaşlar. Maalesef bilmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Temmuz aylarında Nurettin Nebati gider. Ağustos aylarında veya bir tık önce Merkez Bankası Başkanı değişir. Durum çok korkunç, rakamlar korkunç, rakamlar çok tehlikeli. Biz batara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bayram öncesi bunları söylemek istedim. Aklınızda bulunsun. Hani dolar 10 lira mı olacak, 15 lira mı olacak, 20 lira mı olacak? Arkadaşlar bayram dönüşü 15.70'lerde oyalanır. Temmuz ayında 18, Ağustos ayında 22'lerde ve korkunç bir yere doğru gidiyoruz. Dolayısıyla da buradan daha önceki o klasik cümlemi de tekrarlıyorum. Seçim bekleyenler avuçlarını yalarlar. AK Parti'nin bu şartlarda seçim yapma ihtimali yoktur. Bizi Yunanistan veya Rusya ile küçük ölçekli bir savaş bekliyor arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.